Bana neden hep kızgınsın? Söyle bir her şey geliyor. Eğer ben benim diye varsa sohbet ben işitten isim diyor mu?
ARAFTA yirmi. Bölüm üç.
Fragmanı, daha ilk saniyeden itibaren hikayenin geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini hissettiriyor. Londra'ya gideceğim. Aramızdaki sözleşmeyi hatırlıyor musun? Repliği, sadece bir yolculuğu değil, geçmişte yapılan gizli anlaşmaların ve yarım kalmış hesapların yeniden açılacağını gösteriyor. Nasıl unuturum ki? Cevabı ise bu sözleşmenin hala herkesin kaderini belirlediğini açıkça ortaya koyuyor. Fragmanın en sert anlarından biri, tehditlerin dozunun iyice artmasıyla geliyor. Seni ölümden beter edeceğim. Küçük yılan sözleri artık bu hikayede masumiyet diye bir şey kalmadığını söylüyor. İlginç olan ise bu tehdidin ardından gelen uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım cümlesi. Acıdan beslenen bir mutluluk mu? Yoksa gücü eline almanın verdiği sarhoşluk mu? İşte tam da burada dizi, izleyiciyi rahatsız eden ama koparamayan bir noktaya ulaşıyor. Ateş bu kızdan böyle kurtulamayız diyen sesler, Mercan'ın hala hikayenin merkezinde olduğunu kanıtlıyor. Ama asıl tartışmalı nokta şu: gerçekten herkes Mercan'ı mı suçluyor? Yoksa kendi hatalarının bedelini ödememek için onu günah keçisi mi ilan ediyorlar? Nezir'i yanında olsaydı koşarak giderdin iması, ilişkilerin samimiyetini sorgulatıyor. Belki de sorun Ateş'in Mercan'ı sevmemesi değil, Ateş'in kendisiyle yüzleşememesi. Anneyle yapılan konuşma ise duygusal bir kırılma yaratıyor. Ben senin ve babamın derdini biliyorum cümlesi, aile bağlarının ne kadar yıprandığını gözler önüne seriyor. Burada herkes birbirini koruduğunu iddia ediyor. Ama kimse gerçekten dürüst değil. Beni sevmiyormuş gibi yapma havası, Arafta'daki en büyük temayı tekrar hatırlatıyor. Söylenmeyen gerçekler. Fragmanın belki de en çarpıcı repliği. Bu hayatta senden daha çok nefret ettiğim kimse yok. Nefretin bu kadar açık dile gelmesi, artık geri dönüş olmadığını düşündürüyor. Her gün hayatını zehir edeceğim tehdidi ise intikam döngüsünün sadece başlayacağını, kolay kolay bitmeyeceğini gösteriyor. Peki bu savaşın sonunda kazanan olacak mı? Yoksa herkes biraz daha mı kaybedecek? Son sahnelerde gelen içinde tutmak yerine söylemek daha iyi değil mi? Ateş sorusu aslında izleyiciye sorulmuş gibi. Gerçekler söylendiğinde mi her şey yıkılacak? Yoksa susmak mı daha büyük felaket? Sence bu bölümde asıl oyun kurucu kim?
Londra Yolculuğu kimin sonunu hazırlıyor?
Yorumlarda mutlaka fikrini yaz. Böyle analizlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Tartışmayı birlikte büyütelim.